Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda uzun zamandır istediğim ve de RTX 4070 Ti ekran kartıyla güçlendirilmiş yeni nesil oyuncu bilgisayarımı detaylı bir şekilde inceliyoruz. Hem yüksek kare hızlarında oyun oynayıp hem de 4K videoları kafanız rahat bir şekilde kurgulamak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin derim. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Uzun zamandır kendime hem oyun oynayıp hem de video içeriklerimi hızlıca kurgulayabileceğim bir PC toplamak istiyordum ve bunu sonunda başardım arkadaşlar. Bu sistemde işlemci ve RAM dışında her şey oyun dendiğinde akla gelen ilk markalardan birisi olan MSI'yi tercih ettim. Bu sayede sistemdeki tüm parçalar tam uyumlu şekilde çalışacak. Aynı zamanda Red Dot tasarım ödüllü MSI Center yazılımıyla donanımı kontrol edip performans ve RGB ayarlarını zahmetsizce kontrol edebileceğim. Bu da işlerimi aslında epey bir kolaylaştırıyor. O halde sözü daha fazla uzatmadan sistemin en önemli parçası olan ekran kartından incelemeye başlayalım. Ben burada GeForce RTX 4070 Ti Gaming X Slim 12 GB'ı tercih ettim. Peki neden bu derseniz hemen açıklayayım. Gaming Slim serisi MSI Gaming serisinin daha ince bir çeşidi olup hem yüksek performans özelliklerini hem de agresif görünümünü koruyor. Şirket burada en iyi performansı, gürültüyü yani sesi ve ürün estetiğini bir yerde birleştirmeyi başarmış ki ben bu ekran kartını gerçekten sevdim. Hani özellikleri dışında tasarımını da sevdim. Hafifletilmiş ve inceltilmiş tasarımı sayesinde kısıtlı alanlarda da kurulumu artık daha kolay bu ekran kartının. Eğer kasanız çok büyük değilse hani bu kartı listenize kesinlikle ekleyin derim. Çünkü hani pek çok kasaya uyabilecek tarzda bir ekran kartı olmuş. Bu arada sizi çok fazla teknik ve sayısal veriye maruz bırakmıyorum. Hepsini ekrana yazdım. Yani tüm özelliklerini, ekran kartının tüm özelliklerini ekranda görebilirsiniz. Kart aynı zamanda çalışırken ses de çıkarmıyor ki bu benim için son derece önemli. Çünkü yeri geliyor kasayı masamın üzerine koyuyorum ve o şekilde çalışıyorum. O arka taraftan gelen ekran kartı sesi vardır ya, fan sesi. O burada yok arkadaşlar. Tamamen sessiz bir şekilde çalışıyor. Tamamen sessiz demeyelim de çok az bir ses çıkartıyor. MSI'nin Tri Frozr 3 termal tasarımı grafik kartının her yerinde ısı dağılımını arttırıyor. Yani burada ısı dağılımı da gayet iyi. Torx 5.0 fanlar sahip oldukları yüksek hava basıncı ve hava akışı sayesinde düşük devirlerde bile yüksek soğutma sağlayabiliyor. Bu sayede de işte kart çok ısınmıyor ve performans düşüşü yaşanmıyor. Bunu özellikle hem oyunlarda hem de kurgu yaparken görebiliyorsunuz. Arka plakadaki büyük hava deliği egzoz havasının doğrudan geçmesine olanak tanıyor. Nikel kaplı bakır soğutma boruları ve işlemci modülleri ise çok hızlı ısı transferi sağlayarak GPU'nun ve diğer bileşenlerin etkili ve hızlı şekilde soğutulmasını sağlıyor. Hani dedim ya, ekran kartı hem tasarım anlamında hem de özellik anlamında hani çok iyi bir kart olmuş diye, bu nedenden dolayı. Şunu da belirteyim, sıcaklıklar nispeten düşük olduğunda fanlar tamamen duruyor ve tüm gürültü ortadan kalkıyor. Oyun ve diğer performans testlerine geçmeden önce hazır Nvidia'nın RX serisi ekran kartları bizlere neler sunuyor, oyunlara neler kattı ondan da bahsetmek istiyorum. Şöyle ki RTX serisi ekran kartlarıyla tanışmamızdan sonra oyun dünyası da ciddi anlamda değişti. Artık oyunlarda gerçek dünyaya çok daha yakın grafiklerle karşılaşıyoruz. Sadece karakter modellemeleri değil, geliştirilen çevre dokusu ve arttırılan etkileşimle birlikte oyun içi ambiyans da artık oldukça gerçekçi duruyor. Nvidia'nın RTX ekran kartları içerisinde yer alan RT çekirdekleri sayesinde rakipsiz bir ışın izleme performansı sunuyor.
RTX ile hayatımıza giren ışın izleme tekniği oyunlarda fotorealistik grafikler için en önemli öğeler olan ışık, global aydınlatma, ışık saçan dokular ve gölge, yansıma ve çevresel perdeleme gibi aslında ışın hareketleri sonucu ortaya çıkan tüm efektleri oyunlara gerçekçi bir şekilde yansıtabiliyor. Yani ışık ve ışık kaynaklı efektler simüle edilmiş oluyor ve ortaya standart metotlara kıyasla çok daha gerçekçi gölgeler, yansımalar ve aydınlatmalar çıkıyor. Kısacası artık oyunları daha gerçekçi grafiklerle oynuyoruz. RTX ve RT çekirdekleri bir yana gerçek zamanlı ışın izleme için sistemin kaynaklarını yoran bir işlem gücü gerekiyor. Tam da burada DLSS teknolojisi imdadımıza yetişiyor. DLSS 3 ise DLSS teknolojisini temel alan yüksek görüntü kalitesini ve görüntü yanıt süresini koruyarak büyük ölçüde performans artışı sağlayan yapay zeka destekli yeni bir teknoloji. DLSS 3 tamamen yeni kareler oluşturmak ve performansı arttırmak için mevcut olan sisteme optik çoklu kare üretimi bölümü ekliyor. Bu sayede çok daha akıcı bir oyun performansı elde edebiliyorsunuz. Şu anda 35'ten fazla oyunda da DLSS 3 desteği mevcut. DLSS 3 gecikmeyi düşüren Nvidia Reflex teknolojisiyle birlikte çalışıyor. Reflex özelliği DLSS 3'ten bağımsız olarak hani birçok rekabetçi oyunda yer alıyor zaten. Bu sayede işlemci darboğazının önüne geçip daha tepkisel ve akıcı oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Söz konusu yeni sistemin işleyişine geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum, söylemek istiyorum. DLSS 3 RTX 40 serisinde yer alan 4. nesil tensör çekirdekleri ve yine yeni nesilde yer alan optik akış hızlandırıcılarına dayanıyor. Yakın zamanda güncellenen DLSS 3.5 ile birlikte Ray Reconstruction isimli yeni bir özellik de duyuruldu. Bu özelliği oyun ve yazılım motoru verilerini birleştirmek, çeşitli ışın izlemeli efektleri tanımak, iyi ve kötü zamansal ve uzaysal pikselleri ayırt etmek ve de yükseltme için yüksek frekanslı verileri korumak üzere eğitilen bir algoritma olarak tanımlayabiliriz. Bu özelliği ilk destekleyen Cyberpunk Phantom Liberty muazzam görünüyor açıkçası. Bunu hani deneyimlemenizi isterim. Şunu da sorabilirsiniz. Şimdi Nvidia'nın oyun tarafında pek çok iyi özelliği var ama hani içerik üretimi tarafında ne var, neyi önerirsiniz? Burada Nvidia Broadcast'e bakabilirsiniz. Bu özellik son dönemde yayın yapmak isteyen kullanıcıların en sevdiği uygulama haline geldi. Çünkü uygulama her odayı bir ev stüdyosuna dönüştürebiliyor. Hani evinizde çekim alanınız darsa veya kısıtlıysa bunu kullanabilirsiniz. Nvidia GPU'nuzun içerisinde yer alan yapay zeka çekirdekleri sıradan bir webcam'le yaptığınız çekimlerde arka planınızı yeşil perde olmaksızın kolayca değiştirebiliyor. Ayrıca görüntü üzerinde çeşitli iyileştirmeler de yapabilirsiniz. Buna ek oyun oynarken yayın yapanlar mikrofonlarındaki parazitlenmeyi, arka plan gürültüsünü yine Nvidia Broadcast'te önleyebiliyor. En müthiş özelliklerden biri de önünüzdeki kağıdı okurken göz temasını sanki kameraya doğrudan yapıyor gibi gösterebilirsiniz. Yani webcam'e doğru konuşurken aynı zamanda aradan işte kağıttan istediğinizi okuyabilirsiniz. Şimdi oyun testlerine geçmeden önce sistemin diğer önemli bileşenlerinden de bahsedeyim. Çünkü burada MSI'nin pek çok önemli bileşenini kullandım, parçasını kullandım. Anakartımız sistemin bel kemiği olacağından soğutma ve güç beslemesi konusunda başarılı bir model olan MEG B650 Tomahawk Wi-Fi'yi burada tercih ettim. AM5 soket yuvası AMD'nin en yeni platformu ve DDR5 destekli. Bu sayede senelerce anakart değiştirmeme gerek kalmayacak açıkçası. Hatta ileride 16 çekirdekli bir Ryzen işlemci taktığımda bile anakart tarafında kafam rahat olacak, rahat kalacak. Bu arada ben burada işlemci olarak da AMD Ryzen 7700X'i tercih ettim. Anakart işlemciyi overclock yapmamda da imkan sunuyor. Bu da güzel. Tabi işlemciyi en iyi şekilde soğutmak için sağlam da bir sıvı soğutma kiti gerekiyor. Burada da MSI MAG Core Liquid E serisini tercih ettim. Bu soğutucuyla su bloğunun bakır tabanı arasındaki temas alanını genişleterek CPU'dan ısı dağıtımını maksimuma çıkarıyor. Yani bu özelliği güzel aslında bu soğutucunun. Mikro kanal tasarımının arttırılmış yoğunluğuysa temas yüzey alanını genişleterek su soğutma sisteminin verimliliğini arttırıyor. Bir de burada MSI Center yazılımıyla sıvı soğutmayı anakarta entegre ederek anakart üzerinden soğutma fanı ve pompanın hızını ayarlayabiliyorsunuz. MSI Center donanımınızda ince ayar yapmanızda ve optimum bilgisayar performansı elde etmeniz için kullanımı kolay kontroller sağlıyor sizlere ki hani bunu bir kurcalayın derim, epey işe yarıyor. Depolamayı da bir şekilde çözmem gerekiyordu. Burada da 1 TB MSI Spatium M480 Pro'yu aldım. SSD'nin okuma hızları 7400 MB bölü saniyeye kadar, yazma hızları ise 6000 MB bölü saniyeye kadar ulaşabiliyor. PCI Gen 4 teknolojisiyle de işletim sisteminin hızlıca başlatılmasını ve uygulamaların anında açılmasına yardımcı oluyor. Yani bu anlamda da SSD tam bir fişek açıkçası. Tüm bu güçlü donanımı yeni ATX 3.0 standartına sahip ve PCI 5.0 destekli PSU ile beslemek için oyumu MSI MAG A750 GL PCIe 5'ten yana kullandım. Öncelikle PSU tamamen modüler, yani sadece sisteminiz için gerekli olan kabloları kullanıp gereksiz kabloların oluşturduğu kalabalıktan kurtulabilirsiniz. Bir de 80 Plus Gold sertifikasına sahip, yani daha düşük enerji tüketimi ve de daha yüksek verimlilik vaat ediyor. Son olarak kasa tabii ki de. Burada ise hani büyük, geniş ve ferah kasaları sevdiğim için MSI Gungner 300R Airflow'u tercih ettim. Buraya yüksek hava akışına sahip 360 mm sıvı soğutmalar bile takabiliyorsunuz arkadaşlar. Full mesh ön panele sahip ve de kasanın ön panelinde de 3 adet 120 mm ARGB fanlar var. Hani bu sayede hava akışı daha iyi geldiğinden sisteminiz daha serin çalışıyor. Ayrıca geniş iç hacmi sayesinde 40 santim uzunluğa varan güncel ekran kartlarını da rahatlıkla takabiliyorsunuz. Hani daha ne olsun yani, kasada burada benim işimi epey kolaylaştırıyor. Çünkü bakarsanız ileride belki daha üst bir ekran kartına geçerim. Kasanın içeriğini anlattım. İşte Nvidia'nın sunduğu özellikleri anlattım. Gelelim oyun konusuna. Çünkü bu kart 1440p'de ışın izlemeyle maksimum düzeyde 3A ve oldukça yüksek karelerde 4K Ultra HD oyun deneyimi sunuyor. Yani gerçekten üst seviye bir ekran kartı var burada. Diğer bileşenler tabii ki de öyle. Şimdi oyun testlerine geçecek olursak bu sistemle Full HD ayarlarda Hitman 3'ü ortalama 330 FPS ile oynayabilirsiniz. 4K Ultra ayarlarda ise 142 FPS'i görebiliyorsunuz. Ray Tracing ve DLSS açıkken bu oyunu Full HD'de oynarsanız ortalama 326 FPS'e ulaşabiliyorsunuz. 4K'da ise 165 FPS alabilirsiniz. Cyberpunk 2077'yi Ultra ayarlarda Ray Tracing'de oynadığımda kasma ya da donma olmadı arkadaşlar. Yağ gibi akıcıydı oyun. Full HD Ray Tracing Ultra'da burada ortalama 70 FPS alabilirsiniz. Ray Tracing ve de DLSS 3 açıkken Cyberpunk 2077 oynarsanız ortalama 140 FPS'e ulaşabiliyorsunuz. F1 22 oynarken de Full HD Ray Tracing Ultra'da ortalama 158 FPS, 4K Ray Tracing Ultra'da ise 57 FPS aldım. F1 22'de de DLSS 3 desteği bulunuyor.
Yine burada Ray Tracing ve de DLSS 3 açıkken ortalama 298 FPS alabiliyorsunuz. God of War'a dönersek burada Full HD Ultra ayarlarda 140 FPS, 4K yüksek ayarlarda ise 78 FPS'i görebilirsiniz ki bu ekran kartıyla da God of War oynamak çok eğlenceliydi. Returnal'da en yüksek ayarlarda Full HD'de ortalama 130 FPS'i görebilirsiniz. Aynı ayarlarda Ray Tracing'i açarsanız 110 FPS alıyorsunuz. Assassin's Creed Mirage'a gelirsek son çıkan oyunlardan biri ve burada Full HD yüksek ayarlarda 140 FPS, 4K yüksek ayarlarda ise 70 FPS'i görebilirsiniz. Watch Dogs Legion'a gelirsek Ray Tracing ve DLSS açıkken Full HD ve de Ultra ayarlarda ortalama 84 FPS aldım arkadaşlar. Marvel Spider-Man Remastered'a geçersek burada da Ray Tracing ve de DLSS açıkken 4K en yüksek ayarlarda ortalama 75 FPS'i gördüm. The Witcher 3 Wild Hunt'ta Full HD en yüksek ayarlarda 325 FPS, 4K en yüksek ayarlarda ise 114 FPS'i görebiliyorsunuz. Şimdi FPS sevenlere gelirsek burada Counter Strike 2'de Full HD maksimum ayarlarda ortalama 350 FPS'in üzerine alabiliyorsunuz. 4K maksimumda ise 150 FPS'i görebilirsiniz. Star Wars Jedi Survivor'da Full HD en yüksek ayarlarda Ray Tracing açıkken ortalama 65 FPS, 4K en yüksek ayarlarda Ray Tracing açıkken de 60 FPS'i alabilirsiniz. Son olarak Forza Horizon 5'e bakalım. Burada 4K ve de Extreme ayarlarda ortalama 105 FPS'i görebiliyorsunuz. Bu ayarlarda Ray Tracing ve de DLSS 3'ü açarsanız ortalama 135 FPS'e çıkabilirsiniz. Sıcaklık konusunda da hani oyun oynarken ekran kartı 90 santigrat dereceye kadar çıkabiliyor, bilginiz olsun. Bir de buradaki bileşenler oyun kadar Adobe Premiere, Lightroom, After Effects gibi uygulamaların sorunsuz çalışması için de verimli. Yani bu anlamda da kafanız rahat bir şekilde 4K renderları normalin altında bir sürede çıktı alabilirsiniz. Hani ben bu kasada herhalde 3-4 tane kurgu yapmışımdır. Çünkü hani yeni deneyimlemeye başladım. Ama 3-4 tane uzun kurgu, 4K kurgu yaptım ve de hiçbir problem yaşamadım arkadaşlar. O halde sonuca bağlayacak olursam en başta RTX 4070 Ti ekran kartı başta olmak üzere burada performans anlamında üst düzey bir makine topladım. Videonun başında da belirtmiştim, ben bu cihazı hem oyun hem de video kurgularım için kullanacağım. Yani geleceğe yönelik de bir cihaz oldu benim için. Ekran kartına ek, DLSS 3 ve de Ray Tracing gibi özellikler oyun performansınızı ve de zevkinizi ikiye katlıyor. Buna ek benim gibi işte videographer, fotoğrafçı, mimar ya da mühendisseniz bu sistem tüm ihtiyaçlarınızı yine sonuna kadar karşılayabilir. Çünkü içindeki donanım arkadaşlar gerçekten güçlü. Günün sonunda sizin de bu tarz bir masaüstüne ihtiyacınız varsa dediğim gibi bu kasayı ve de bu bileşenleri değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim bu kasayla bu sistemle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.